Geliyor diyor yine. Dün sürmanşette işlediği konuyu daha da detaylandırıyor Fotomaç gazetesi. Fenerbahçe'nin efsane kaptanı dönüş yolunda. E, teknik direktör Ersun Yanal Brezilyalı Yıldız'a senin tekrar Fenerbahçe'ye dönmeni ve jübileni de Kadıköy'de yapmanı istiyorum dedi. Teklif karşısında duygulanan Alex düşünmeliyim diyerek açık kapı bıraktı. Plana göre Alex Brezilya'da sezon bittikten sonra Fenerbahçe'ye dönecek ve devre arasından itibaren de sarı lacivert formayı giyecek. Lig bitiminde ise görkemli bir jübile yapacak.
Bak bu e, güzel bir düşünce. Yani biz tabii bunu e, düşünmedik böyle bir uygulamayı.
Evet, göz ardı ettik jübile konusunu.
Ama e, gerçekten hani böyle bir uygulama yapılırsa Alex'e karşı o gidiş sürecinde yaşanan ya da yapılanlar e, bir anlamda telafi edilmiş olabilir.
Evet, gönül alma durumu söz konusu.
E, yani hem gönül alma hem de Alex'in hak ettiğini belki hani güzel bir jübileyle onurlandırma. Heykeli dikildi biliyorsun. Heykeli <laughs> evet. Dikildikten kısa bir süre sonra gönderildi. Ee, ama e, yani tebrik ediyorum. Biz bunu düşünememiştik mesela. Evet.